Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda düşüncelerimizin nasıl gerçek olacağını öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce bir beğeniyi çok görmeyelim arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra bir hafta 10 gün deneyin farkını göreceksiniz. Beğeni butonuna bastıysanız şimdi konumuza dönebiliriz. Düşünceleriniz gerçekliğinizi şekillendirir. Kendiniz hakkında nasıl düşündüğünüz ve inandığınız şeyler doğrudan yaşam deneyiminizi şekillendirir. Eğer kendinizi sınırlı, zayıf ya da değersiz görüyorsanız, tam olarak bunlar gerçekliğinizde tezahür eder. Daha tatmin edici ve bolluk dolu bir yaşamın anahtarı, kendinizle ilgili düşünce ve inançlarınızı değiştirmektir. Başkalarının görüşleri ya da beklentileri sizin gerçeğinizi belirlemesin. Kendi deneyiminizin yaratıcısı olduğunuzu unutmayın. Toplumsal ve kültürel koşullanmaların zincirlerinden kurtulun ve kendi düşüncelerinizi ve inançlarınızı seçme gücüne sahip olduğunuzu kabul edin. Vizyonunuzda cesur olun ve kendinizi başkalarının mümkün gördüğü şeylerle sınırlamayın. Düşüncelerinizin gücünün farkına vardıkça başarabileceklerinizin hiçbir sınırı olmadığını anlarsınız. Hedeflerinizde ve hayallerinizde cesur olun. Kendinize ve yaşamak istediğiniz hayatı yaratma yeteneğinize inanın. Dış dünya, iç dünyanızın bir yansımasıdır ve herhangi bir durumu düşünceleriniz ve niyetlerinizle dönüştürme gücüne sahipsiniz. Düşünceleriniz, duygularınız ve eylemleriniz uyumlu olmalı. İsteklerinizi gerçekleştirmek için düşüncelerinizi, duygularınızı ve eylemlerinizi uyumlu hale getirmeniz gerekir. Sadece olumlu düşünmek yeterli değildir. Aynı zamanda hedeflerinize uygun hareket etmelisiniz. Tutarlı ve ilham verici adımlar atın. Engellerle karşılaştığınızda pes etmeyin. Sürece güvenin ve her zaman başarı ve bolluk zihniyetini koruyun. Unutmayın, siz yaratıcı ve güçlü bir varlıksınız. Gerçekliğinizi siz şekillendirirsiniz. Zihninize ve kaderinize hakim olan sizsiniz. Bu nedenle sizi hedeflerinize ve hayallerinize taşıyacak düşünceleri bilinçli olarak seçin.
Başarıya ulaşma yeteneğinize kesin olarak inanın ve gerçekleştirmek istediğiniz şeyin canlı bir zihinsel görüntüsünü oluşturun. Geçmiş veya mevcut koşullarla ilgili endişelenmeyin. Dönüşüm gücü şu an içinde saklıdır. Şu ana odaklanın ve yaratmak istediğiniz gerçekliğe uygun hareket etmeye başlayın. Sınırlılık veya kıtlık düşüncelerini terk edin ve size sunulan bolluğu ve refahı kucaklayın. Evrenin her zaman titreşimlerinize yanıt verdiğini unutmayın. Bu yüzden çekmek istediğiniz şeyin frekansında kalın. Düşüncelerinizin gücüne daha çok uyandıkça kendi hayatınızın ustası olduğunuzu fark edeceksiniz. Sevgi, neşe, başarı ve bolluk dolu bir gerçeklik yaratma gücüne sahipsiniz. Ne düşündüğünüz haline gelirsiniz. Bu yüzden düşüncelerinizi bilinçli olarak seçin ve kendiniz ve çevreniz için olumlu ve güçlü bir vizyon oluşturun. Sorumluluk sizde. Hayatınızın sorumluluğu sizin ellerinizdedir. Başkalarını ya da dış koşulları suçlamaya yer yoktur. Kendi kaderinizin yazarı sizsiniz. Düşüncelerinizin sorumluluğunu alın ve bilinçli olarak pozitif ve güçlendirici bir zihniyet geliştirmeyi seçin. Düşünceler doğal bir yaratıcı güce sahiptir. Tıpkı toprağa ekilen bir tohum gibi, düşünceleriniz de gerçekliğinizin temelini oluşturan tohumlardır. Şükran duygusunu geliştirin ve bu tohumların nasıl büyüyüp hayatınızda tezahür ettiğini gözlemleyin. Korkunun veya şüphenin düşüncelerinizin gücünü benimsemenize engel olmasına izin vermeyin. Gerçekliğinizi zihninizin gücüyle şekillendirme yeteneğinize güvenin. Değişim içten başlar. Zihniyetinizi ve inançlarınızı değiştirdikçe yeni düşünceleriniz ve niyetlerinizle uyumlu deneyimleri ve fırsatları kendinize çekmeye başlarsınız. Olumsuz ve kendini sabote eden düşünce kalıplarına dikkat edin. Onları gözlemleyin, varlıklarını kabul edin, ancak kendinizi onlarla özdeşleştirmeyin. Bunun yerine onları sorgulayın ve yerine olumlu ve güçlendirici düşünceler koyun. Potansiyelinize güvenin. Zihninizi her durumda iyi olanı görmeye ve zorluklar karşısında bile olasılıklara odaklanmaya alıştırın. Kendinize ve sonsuz potansiyelinize inanın. Siz, dünyayla paylaşacak benzersiz yeteneklere ve hediyelere sahip eşsiz bir varlıksınız. Kendi kendinize koyduğunuz sınırlamalardan kurtulun ve içinizdeki büyüklüğü kucaklayın. Ne düşündüğünüz haline geldiğinizin farkına vardıkça kendini keşfetme, kişisel gelişim ve olağanüstü bir hayat yaratma yoluna adım atarsınız.
Bolluk ve olasılıklar zihniyetini benimseyin. Hayatınızın akışını şekillendiren şey düşüncelerinizdir. Bu yüzden bolluk ve olasılık zihniyetini besleyin. Kıtlık ve eksiklik duygularını bırakın ve çevrenizdeki bolluğa odaklanın. Sevgi, başarı ve fırsatların herkes için yeterli olduğunu kabul edin. Perspektifinizi bolluğa kaydırdığınızda kendi hayatınıza daha büyük bir bolluk davet etmiş olursunuz. Düşünceleriniz, duygularınız ve eylemleriniz uyum içinde olduğunda, düşünceleriniz duygularınızla uyum içinde olduğunda ve ilhamla harekete geçtiğinizde sizi hedeflerinize taşıyan güçlü bir sinerji yaratırsınız. Hayalini kurduğunuz hayatı zaten yaşıyor olduğunuzu gözünüzde canlandırın. Bu duygusal uyum tezahür sürecini hızlandırır. Hayat yolculuğunuzda hem içsel diyalogunuzda hem de başkalarına karşı kullandığınız dilde dikkatli olun. Kullandığınız kelimeler enerji taşır ve gerçekliğinizi şekillendirir. Kendinizi kısıtlayan ifadeleri, yapamam ya da yeterince iyi değilim gibi cümleleri, başarabilirim ve başarıyı hak ediyorum gibi güçlendirici ifadelerle değiştirin. Şükran pratiği ile hayatınızı dönüştürün. Şükran duygusunu günlük hayatınızın bir parçası haline getirin. Küçük de olsa sahip olduğunuz tüm nimetler için derin bir takdir geliştirin. Şükran, odak noktanızı eksiklikten bolluğa kaydırarak hayatınıza daha fazla güzellik çekmenize yardımcı olur. Her gün, bulunduğunuz an ve hedeflerinize doğru attığınız adımlar için şükran duyun. Sabır ve azim, hayallerinizi gerçekleştirmenin anahtarıdır. Gerçekleşmeler zaman alabilir. Ancak sürekli çaba ve inançla her şey mümkündür. Etrafınızdakilere de bu bilgileri paylaşın ve onları kendi yaratıcı güçlerini keşfetmeye teşvik edin. Unutmayın, düşüncelerinizle gerçekliğinizi şekillendirme gücüne sahipsiniz. Güçlü düşünceler seçin, bunları olumlu duygularla birleştirin ve ilham verici eylemlerle destekleyin. Evrene ve kendinize güvenin. Tezahür sürecinin mucizelerini hayatınızda deneyimleyin.